Hepinize MSY kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün kankalar, oğlum oyuna bir tane turnuva geldi, tamam mı? Böyle bunu
V8 bit ve
V8 bit Retropolis mücadelesi geldi oyuna ve karşınızda V8 bit kostümü var. Bugün kankalar bunu alacağız, tamam mı? Bak dayak atacağız. Bu arada turnuvalarda bir değişiklik yapıldı. Bunu zaten bilmeyen artık kalmamıştır. Biliyorsunuz önceki turnuvalarda 3 zafer oluyordu ve ardından bir sonraki moda geçiyorduk. Bunu çektiler abi. Yani bu sadece bu mücadele için mi bilmiyorum ama şu anda 2 mücadele, yani her haritada 2 zafer aldığımız zaman bir sonrakine geçiyoruz ve 5 aşamadan oluşuyor. 10 galibiyet alırsak eğer V8 biti yapıştıracağız kardeşlerim. O yüzden eğer videoyu beğenirseniz şöyle bir like atmayı unutmayın. Bak bu videoya özel sizlerden 150-200 like istiyorum kanka. 200. Okey, anlaştık mı? Anlaştık, gel. Evet, güzel. Karşımızda yine yanımda Fearless Semih ve Savaşçı 24 Ahmet Selim var. Onlarla birlikte
yapacağız. Evet, aynen.
Şimdi ilk haritamıza geldiğimiz zaman soygun haritası var. 3'e 3 bir şekilde Yılan Vadisi diye geçiyor. Bu arada buradaki haritaların hiçbiri daha önce oyuna gelmedi. İlk defa burada oynuyoruz ve turnuvaya gireceğiz bakalım. Böyle bir harita var abi. Yani biz burası için gerçekten fazla düşündük. Amber aldı Semih, ben Squeak aldım ve Ahmet Selim de yine Jesse aldı. Yani sağlam bir komp olduğumuzu düşünüyorum. Bu arada yanındaki kankilerim bizim başkan yardımcılarımız. Eğer siz de kulübe gelmediyseniz kulübe gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Mükemmel üstünde bir kulübümüz var. Şu an için tanıdıklar dışında oynamıyorum. Bu arada demesin kimse hani kulüpten adamlarla oynuyorsun falan. Kulüp sayısı 30'a düştüğü zaman kulüpteki dostlarla birlikte dostluk maçları oynayacağız. Böyle efsane şeyler olacak gerçekten. Çünkü 100 kişiyle olmuyor arkadaşlar. Gerçekten olmuyor. Evet, şimdi o zaman inşallah kazanırız diyelim. Yıldız güçlerimiz şöyle görüyorsunuz. Şöyle sizlere gösteriyorum. Ne var bende? Zincirleme reaksiyon var. Bu attığı bombanın hasarını arttırıyor menzilde bulunan şey için. Onda da şok atışı var. Evet arkadaşlar, şu anda girişimizi gerçekleştirdik hocam, tamam mı? Bak. Şöyle nereden gitsem? Şuradan mı gitsem ya? Şuradan ben bir... Oradan bu arada iki kişi geliyor. O kankilerime şöyle bir sürpriz yapalım. Hop, Allah be. Lan oğlum. Lan oğlum. Lan oğlum. Oo güzel. Ahmet Selim çakıyor kasaya. Yapıyorsun bu işi. Ben öldüm. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu ultiyi benim kasaya çakmam gerekiyor. Olayımız bundan ibaret. Zaten şöyle göreceksiniz. Bak. Bak, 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 bak. Oh. Kardeşim. Dayak yiyorsun, ağlama ya. Ağlamayacaksın ya. Oh, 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 mis. Tamam. Şöyle ben vuruyorum onlara. Tamam mı? Şöyle. Hop. Öldün kardeşim. Bak şunu kardeş şöyle hop çakıyorsun ağzının ortasına. Tamam mı? Of oğlum, dehşet vuruyoruz kanka. Kanka bu işi yapıyor muyuz ne anlamadım ki ya. Anlamadım ki ya. Anlamadım ki ya. Gelmeyin. Gelmeyin.
Gelmeyin. Oğlum az daha ölüyordum ha. Tamam güzel. Şimdi arkadaşlar çok az kaldı. %8. %6 şununla birlikte vurur muyum? Hop hop. Hadi hadi. Hop şunu da attım. Arkadaşlar aldım be. Aldım be. Helal lan bize. Oh yeah, yıldız oyuncu olmuşum. Evet şu an ilk zaferimizi aldık. Devam ediyoruz. İkinci maçı da kazandık. Ahmet Selim yıldız oyuncu olmuş. Tebrik ediyorum. Ve 100 puanımızı daha alıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi geldik ikinci moda hocam. Bak ödül avı diyor kanka. Elektrik bölgesi haritası var. Şöyle bir harita. Burası için efsane bir kombumuz var. Dostum bak. Şimdi önce ne aldık biliyor musun? Leon aldık. Leon ne yapacak kanka? Şurada küçük bir bölme var görüyor musun? Buraya görünmezlik aksesuarını atacak. Biz o alanda hakim olacağız ve dayak atacağız kanka. Uzatmaya gerek yok. Ben tik aldım. Ahmet Selim Emz aldı. Yıldız güçlerini görüyorsunuz zaten. Geçelim bakalım. Evet arkadaşlar. Ooo Edgar var. Allah'ım Edgar bizi haşlamasına amin. Şimdi dostlar bakın. Şöyle ben yavaş yavaş ileriye ileriye paslamaya başladım, tamam mı? Paslamaya başladım, tamam. Oğlum bu çok mu easy be, anlamadım ki. Kanka çok mu easy be? Ulan hü lan hü lan. Hü lan. Bak Miko muyuz neyiz arkadaşlar? Böyle bir iş yok. Ya tamam çok basit oldu. Ya bu nedir ya? Oğlum ne güzel ya, bayılıyorum. Şöyle oyuncular gelince bayılıyorum ya. Bayılıyorum ya. Hop. Hop geliyor kanka. Kanka geliyor kaç. Kanka geliyor kaç. Geliyor kaç. Oğlum. Yapıyor musun be? Ulan oyuncu musun be? Öyle bir takımımız var ki arkadaşlar. Tam dayak atıyoruz böyle. Allah be lan. Hadi. Eyvah. Hadi hadi. Çok güzel çok güzel. Bayağı iyiyiz. Şimdi şurada mısın? Şurada mısın? Tamam şöyle ileri atıyorum onu. Hop. Of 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 of. <laughs> Kanka öleceksin kanka. Al onu abi Selim, adamsın. Hop hop hop. Tamam. Şu bir gitsin. Hop. Oh. <laughs> Oğlum ne yaptığımı gördünüz mü bu arada? Bu arada ne yaptığımı görenler bir yoruma ya. Bir yoruma ya. Yoruma bir gelmeleri var ya. <laughs> Çok iyi ya. Tamam kankalar. Şimdi şöyle dayağımızı atmaya devam ediyoruz. Hop ağzının ortasına vuruyordum. Hayır. <laughs> Tamam 45'e 21. Evet. Ve süre bitmek üzere. Şöyle güzel bir şekilde maçımızı almış oluyoruz. Tamam Edgar, tamam sensin ya, tamam hadi. Ağlayın. Çok güzel oldu. Evet gene Ahmet Selim olmuş yıldız oyuncu ve 3. zafer ödülümüzü de aldık.
Evet arkadaşlar, bu maçı da çok güzel bir şekilde kazandık ve oğlum yine Ahmet Selim hack mi yapıyorsun oğlum? Şş. Evet, 4. zafer ödülünü aldık. Evet arkadaşlar, şimdi geldik kankalar 3. maçımıza. 0 mağlubiyette dayak ata ata ilerliyoruz. Şöyle kazandık görüyorsunuz. Şimdi Knockout haritasında Alevli Anka Kuşu diye bir harita var. Bu haritada seçeceğimiz şeylerden bir tanesi Leon. Şimdi Leon şuraya görünmezliğini atacak. Bak şu noktaya görüyor musun? Ve biz böyle burayı ele geçireceğiz. Ben Bo aldım. Çünkü rakibin karşı duvarlarını yıkmamız gerekiyor. Şuraları falan işte çimenlerini yok etmemiz gerekiyor. Hem de hasar vurursak iyi olur. Bo yerine Brock da alınabilir arkadaşlar. Hani Brock da oynamak isteyenler varsa oynayabilir. Bir de Belle aldık. Belle de uzak mesafesi çok iyi ve hani yan yana durdukları zaman birbirlerine sektiği için çok avantajlı olacağını düşündük. Bakalım giriyoruz. Arkadaşlar evet, karşımıza Lou, Brock, bir de ne vardı? Bir şey daha vardı.
Now, come on, let me show you how it's done.
Neyse sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şöyle yavaş yavaş ben ilerliyor ki, yapıyor ki, yapıyor ki, bak oğlum ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Tamam tamam tamam. Hafif hafif denemeler yapıyoruz. Evet. Oo, bizim Semih tokatladı oğlum adamı. Tamam, çok güzel çok güzel. Ben şöyle şurada bir ulti kasayım ya. <clears throat> Evet. Hop şunu kardeşim bir alın. Çok güzel. Çok güzel çok güzel. Mis. Bayağı da mis. Oğlum. Agaların agası öleceksin. Öleceksin kanka. Kanka öleceksin kanka. Oğlum öleceksin lan. Öldük arkadaşlar görüyorsunuz. Tekrardan geldik. Şimdi bak. Şöyle ben yine oraya bir taret atacağım. Bu arada benim şey boşa gitti hep. Tamam mı bak. Şöyle hop. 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 Of mis misin be. Ulan kral mısın be. Yapıyor muyuz bu işi anlamadım ki. Hop Semih gene bir yılancılık yapıyor arkadaşlar. Hop. Hadi. Hadi arkadaşlar. Yapıyor muyuz? Yaptık be, helal olsun. Oha, Semih yıldız oyuncu olmuş, helal olsun. Evet ve 5. zafer ödülünü de aldık. Evet arkadaşlar, bu maçı da kazandık ve yıldız oyuncu olmuşum. 6. zaferi 0 fail'la aldık. Oğlum ne yapıyoruz ya? Ne yapıyoruz ya? Bu nedir ya? Evet arkadaşlar, şimdi 4. aşamaya geldik. Sıcak bölge müzede bir gece haritasında oynayacağız.
I'm only here for the trophies.
Şöyle bir harita. Tek bir tane ele geçirmemiz gereken bölge var. Biz de bunun için Sandy, Emz ve Jessie'yi tercih ettik. Emz ve Sandy ortayı tutacak. Ben de onları basesinde bıçaklayacağım. Bıçak sokacağım onlara. Evet, deniyoruz bakalım. Evet kankalar, şimdi girdik oyunumuza hemen şöyle müko bir şekilde. Mükoyuz, bu işi yapacağız. Bu işi yapacağız kanka. Bu işi yapacağız bak ha. Şş. Kanka. Hop.
Yapıyorsun o işi Semih. Yapıyorsun o işi, tamam. Hallettik. Hallettik mi be? Ulan be, adam mısın be? Aga alamadım onu aga. Tamam, geliyorum ileri doğru kardeşim. Destek çıkıyorum kardeşlerime. Allah be, bu neymiş lan? Oğlum o da neymiş lan öyle? Hop hop hop. Ha. Hop. Adam mısın be? Adam mısın be? Çok iyi, çok iyi. Oh oh oh, mis. Mis misin ya? Mis misin ya? Oğlum ben ne ara öldüm lan? %64, %65 diye gidiyoruz şu anda bakalım. Arkadaşlar. Dikkat mayınlara, dikkat. Mayınlara basmayın gali. Gali mayınlara basmayın gali. Arkadaşlar şunu bir kafanıza alın. Bak bak benim taret nasıl çalışıyor be reis be. Arkadaşlar 81-82 bunu da aldık ya. Bunu da aldık gibi gözüküyor şu anda. Hop hop. Hop şunu atıyorum. Hop. Onun ağzının ortasına vuruyorum. Tamam çok iyi. Eyvah. 95, 96, 97 dayak atıyoruz. Ağlamayın, ağlamayın. Oo, yıldız oyuncu olmuş Semih, helal diyoruz ve 7. ödülümüzü de almış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu maçı da çok iyi bir şekilde kazandık ve yıldız oyuncu olmuşum abi. Ve 8. ödülümüzü alıyoruz. Evet çok güzel. Oğlum bayağı iyiyiz ha bu arada. Şaka maka iyi gidiyoruz. 0 fail ile birlikte şu an 4. aşamayı da bitirdik. Son aşamaya geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son haritamız 5. aşamada elmas kapmaca oynayacağız. Delikli haritasında. Şöyle bir harita var. Şimdi bu harita için bizim düşündüğümüz kombo aslında Edgar, Tick ve Emz oldu. Ben onları darlayacağım abi. Edgar yine elmasları toplayabilir. Ayrıyeten hani karşı rakibi uçup elmaslarını alıp kaçabilir. Çok hızlı bir karakter olması nedeniyle. Emz de yine ara destek, çok güçlü bir karakter olduğu için böyle tercih ettik. Girelim bakalım. Evet kankalar. Oo karşı. Eyvah ki ne eyvah diyoruz karşıya. Şöyle bilmiyorum, bakacağız bir şekilde arkadaşlar. Şöyle ben ileri doğru spamlamaya başladım gene, tamam mı? Oğlum direkt patates oldu Semih bu arada. Sen şunu bir al kanka. Hop ağzının ortasına vuruyor muyum senin? Vuruyorum be. Vuruyorum be. Arkadaşlar, arkadaşlar o ne öyle ama ayıp. Ama ayıp. Sen git vur. Evet güzel. Şöyle bir tane vuruyorum. Vur ona. Hadi. Hadi. Allah be. Tamam çok güzel. Şu anda bizim bu adam almamız lazım. Helalsin. Helalsin, adamsın. Adamsın kanka. Şunları oğlum öl lan. Bir öl lan. Helal sana. Helal sana. Hop şunu yiyorsun kardeşim. Hop alıyorsun şunu. Aa, geliyoruz. Geliyoruz. Kanka şunu al kanka. Kanka şunu al kanka. Tamam çok iyi.
Hop. Hop. Helalsin be. Helal misin be? Aldık bu işi. Aldık bu işi. Kaçın geri. Kaç geri. Kaç kaç kaç. Kaçın kanka. Kaç kanka. Kaç. Hop. Mükö bir şekilde. Hop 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 hadi. Yapıyoruz be. Yapıyoruz arkadaşlar. Alıyoruz bu maçı ya. O abi yıldız oyuncu olmuşum, süper. Ve 9. ödülümüzü aldık. 0 fail'la birlikte. Yani arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bu arada fena bir şekilde yıldız puanı birikiyor. Görüyorsunuz son maç. Son maça gireceğiz. 0 yenilgiyle. Bakalım alabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, dayağımızı atıyoruz ve mükemmel bir şekilde oğlum 0 fail'la birlikte gene Semih arkadaşlar yıldız oyuncu oldu ve 10. zafer ödülünü Evet, güzel güzel, süper bir şekilde mücadeleyi kazandık. Tebrikler, mücadeleyi bitti, kazandın mazandın diyor. Ver bana kostümümü ver. Sadede gel Supercell, adamsın gel. Evet, Retropolis kostümü V8 bit çok güzel oldu be. O zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz video like atmayı, arkadaşlar bak sıfır fail'la arkadaşlar maçı bitirdik. Ya bir artık like atmazsan benden kendimi keseyim şurada ben ya. Kendimi keseyim ya. Mükemmel bir şekilde tamamladık arkadaşlar. Sizlerden bu video 200 like bekliyorum be. Yaparsınız ya siz. Ben size güveniyorum kanka. Semih'e ve Ahmet Selim'e de buradan çok teşekkür ediyorum, adamın dipleri. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.
We're running in the jungle of love. Listen to my conditions, I got you on my mind. You were stuck in my head and I don't know why. We got a million reasons, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe.